Acı çekmeyecek.
Kafasının arkasına sıkarız. Ne olduğunu anlamaz bile. Sana saygı duydum. Ortalıkta çok asi var.
Parayı konuşalım.
<laughs> Hayır. Senden para istemiyoruz. Bizim için pişirmeni istiyor.
İşi bıraktığımı bilmiyor musun?
Sadece iki kere. Yeğenime göstermek için. Saflık derecesini tutturmayı öğret. Rengini mavi yapmasını da. Anlaşılan senin yaptığın mavi renkli Slavların çok hoşuna gidiyor. Öyle söylediler.
Hayır. Kesinlikle olmaz. Bak, son defasında adam başı ücret neyse üç katını vereceğim.
Şu mavi maldan kazanacağımıza kıyasla denizde kum tanesi. Aileden bir şey esirgenmez dediler. Bu işi yapmamızı istiyorsan fedakarlık yap. Bedeli bu.
Sadece bir kere. Siz işi hallettikten sonra. Bu iş çok acil, anlıyor musun?
İstersen bu gece hallederiz. Yerini söyle yeter.
Nerede olduğunu bilmiyorum. Ama nasıl ortaya çıkartacağımı biliyorum.
Beslenme çantana peynir mi koyayım, meyveli yoğurt mu?
İkisinden de.
Efendim duymadım.
İkisinden de lütfen.
Hemen geliyorum.
Merhaba Andre. Beni hatırlar mısın bilmiyorum. Adım Walter Varkes'in arkadaşıyım.
Aa evet, evet tabii.
Evet. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Kusura bakma. Seni rahatsız ediyorum ama uygunsa seninle biraz konuşmak istiyorum. Jesse hakkında, evet.
Aa, tabii olur ama şu anda biraz acelem var. İçeri girer misiniz? Oğlumu okula hazırlıyorum da.
Ha, olur tabii eğer sakıncası yoksa tabii girerim. Teşekkür ederim.
Brock'la tanışmıştınız değil mi?
Evet, evet tanıştık. Jesse'de karşılaşmıştık. Nasılsın Brock?
Brock, beyefendi bir soru sordu.
İyiyim.
Güzel. Froot Loops. Çok lezzetlidir.
Evet, Jesse demiştiniz.
Evet aslında. Seni de tedirgin etmek istemiyorum ama günlerdir ona ulaşmaya çalışıyorum. Evine uğradım, telesekreterine bin tane mesaj bıraktım. Telefonlarına cevap vermiyor, hiçbir yerde bulamıyorum. Ondan haberi var mı?
Hayır, en son Brock'u sormak için aramıştı. Sanırım iki hafta önce falan.
Andrea, Jesse tekrar kullanmaya başladı. Ve içimde kötü bir his
Polisi aradınız mı peki?
var.
Veya şimdi aklıma geldi. Jesse'nin avukatı Saul Goodman, bende kartı olacaktı. O Jesse'nin başını derde sokmadan bulabilir belki.
En iyisi Saul'u arayıverdim. Onu da aradım. Sadece Jesse'nin hapiste olmadığını öğrenebildi ama onun dışında pek ne olmadı. Bak, bir süre önce Jesse ile bir konuda biraz tartışmıştık. E, ayrıntılarını kafanı şişirmeyeyim ama e, Jesse bana biraz kızdı. Evet, biraz kızdı. E, umarım beni aramamasının nedeni budur. Yani başka bir şey olmasın da. Yani başı, başka bir şey.
Tamam, ben ulaşmaya çalışırım. Yani açmamasının nedeni size kızmasıysa belki bana cevap verir.
Evet, bana çok yardımcı olmuş olursun. Evet, hangi hangi numaradan arıyorsun acaba?
Aa, cep telefonundan.
Ha, evet, evet, kısa süre önce numarasını değiştirdi. Evet, evet, işte, işte onun yeni numarasını seçiyorum.
Jesse, merhaba ben Andrea. Arkadaşım Walter uğradı. Şu anda Brock ve benim yanımda. Seni merak ettik. Mesajımı alır almaz beni ara olur mu? Seninle konuşmam gerekiyor. Çok önemli.
Teşekkür ederim. Yardım için minnettarım. Evet, evet, ben artık gitsem iyi olacak.
Aa, isterseniz biraz bekleyin. Belki arar.
Yo, yo, yo. Oğlunu okula göndermeye hazırlanıyorsun ama eğer ararsa beni arar mısın ya da... Hey dur, e, bende numaran var zaten, ben seni ararım, olur mu? Evet. Teşekkür ederim. Hoşça kal Brock.
Tamam mı? Evet. Her an gelebilir.
Anlaşıldı.
Unutmayın. Çabuk ve acı vermeden buradan uzağa götürün. Annemin ya da çocuğun bilmesini istemiyorum.
Merak etme.
Jesse, merhaba ben Andrea. Arkadaşım Walter uğradı. Şu anda Brock ve benim yanımda. Seni merak ettik. Mesajımı alır almaz beni ara olur mu? Seninle konuşmam gerekiyor. Çok önemli.
İyi deneme pislik herif.
Araç kiralama ne dedi? G P S var mıymış?
G P S yok. Hayır, altı ay öncesine kadar araçta G P S varmış. Biri onları dava edince çıkartmışlardı.
O halde buraya kadar. Oyun bitti.
Hayır. Hey, hemen pes edemezsiniz.
Pes ettiğimizi kim söyledi?
Kafanda ne var?
Babenao'nun söylediği minibüsün kirli olmasını ve Walt'un yanında taşıdığı küreği düşünüyor. Biri on bahse girerim parayı gömdü.
Hadi canım. E ne yapacağız? Şöyle aramakla bitiremeyiz. Nereye gömdüğünü nereden bulacağız? Minibüste G P S olmadığını kendin söyledin.
Evet ama Walt bunu bilmiyor.
Paranızın üstü.
Al, um, sayarak ver.
Aa, üç on beş eder. Beş daha yirmi. Bunu da araba yıkama uzmanına verirsiniz.
Teşekkür ederim.
İyi günler dilerim.
Ee, iyi günler dileriz.
Size de.
Güzel.
Bunu, bunu neden söylemem gerekiyor?
Çünkü bu bizim markamızı güçlendirir. Ee, alışmaya başladın mı?
Bu oldukça kolay bir iş. Anne, bugün cumartesi. Ben gidebilir miyim?
Nereye?
E, eve. Bir iki parça eşya alırım. Belki biraz uzanırım. Koku şimdiye kadar geçmiştir.
Biraz daha burada kalsan olmaz mı? Sana ihtiyacım var.
Merhaba, bunu kime vermem gerekiyor?
Aa, e, tamam ben alayım. Affedersin. E, toplam on dört dolar doksan yedi sent.
<clears throat> Merhaba, nasılsın?
Ee, Sizin reklamınızı görmüştüm. O avukatsınız, evet.
En iyisi solu arayın. Hah.
<clears throat> Evet, um, üç sent on beş ediyor ve yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, on daha elli. Teşekkür ederiz.
Ee, Reklamınızı çok beğendim. Y- yüzünüze ne oldu?
Aa, bu maalesef mesleki risk denilen şey.
Evet, çok teşekkür ederiz. Bunu araba yıkama uzmanına verin lütfen.
Pekala, çok teşekkürler. Tanıştığımıza sevindim.
Ben de.
İçkili araba kullanma ama yakalanırsan da beni ara.
Tamam. <clears throat>
İyi günler dileriz. Anne ona iyi günler demeyi unuttum.
Evet, evet olur.
Koltukların arasını iyice temizle, olur mu? Evet, güzel güzel araları. Araları. Ha?
Burada ne arıyorsun?
Sana yemin ederim çocuk arabamda o kadar çekmiş ki K dokuz olsa arabamın etrafında dört döner.
Telefonun mu bozuldu? İki yüzü birden mi?
Yıl kayıp.
Değil mi? Kayıp nasıl?
Bilmiyorum, işe gelmedi, kimse görmemiş, telefonunu açmıyor. Jesse'den haber var mı?
Henüz ortaya çıkmadı. Ama çıkacak Saul. Muhtemelen bir yerde uçuşa geçti ve mesajı almadı.
Ya da mesajı dinledi ve tuzak olduğunu anladı. O çocuk senin zannettiğin kadar aptal değil.
Kurşun geçirmez yelek mi giydin?
Koruman kayboldu dedim, duymadın galiba. Bak, çocuk oraya gidebilir diye Dog House'u izlemesini söylemiştim. Ondan sonra ortalık sessizliğe büründü. Matematik dehası sensin. iki ile ikiyi topla.
Jesse kimseyi öldürmeyi amaçlamıyor. Onun istediği benim. Sadece o.
Öyleyse Will hangi cehennemde?
Haber var mı?
Henüz yok ama çıkacak. Eminim.
İyi günler dileriz.
Şimdi malzeme listesi yapalım. Tamam, bunlar malzeme listesi. Her gün iyi bir avukat çalıştığınız kadar malzemelerin listesini yapacaksın. İlgili bölümün altını yazacaksın. Yani diyelim ki on tane çarpık bir araba boyası sipariş ettin. Bu bölümün altını yazacaksın. Sonra buradaki stok bölümüne göre liste yazılıyor. Anladın mı? Evet.
Jesse.
Fotoğrafım geldi mi pislik? Varil tanıdık geldi mi? Çünkü bu varilin aynından altı tane daha buldum.
Goodman'ın yanında çalışan o çam yarmasının kafa zannettiği karpuza silahın kabzasıyla vurarak bildiklerini anlattım. Kiraladığım minibüsü buldum. Şansa bak ki minibüste G P S varmış. Buna ne diyeceksin sayın dahi? Bu hiç aklına gelmemiş ha?
Bak Jesse, ne yapmayı planlıyorsun bilmiyorum ama...
Dur, sana bir ipucu vereyim. Bu iki tane beş litrelik benzin tenekesi ve bir çakmak yeterli ipucu olur mu?
Hayır, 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 hayır Jesse lütfen dinle beni, dinle beni, dinle beni.
Hayır, sen beni dinle pislik. Bir an önce buraya gelmeye çalış.
Tamam, tamam geliyorum, tamam, tamam.
Birilerini arayıp yardım istemeyi aklından bile geçirme, tamam mı? Telefonu kapatırsan, beklemeye alırsan, bir şekilde hat kesilirse hiç düşünmem, anında hepsini yakarım. Dev bir yangın çıkar, tamam mı? Manzarayı hayal edebiliyor musun?
Tamam, tamam, tamam anladım, anladım.
Tamam, acele et o zaman. Çünkü sen gelene kadar dakika başı bir on bin yakacağım. Ve şu anda başlıyorum.
Sana geliyorum dedim. Parama dokunayım deme sakın.
Alevin güzelliğini bir görmelisin. İlk on binin tutuştu bile. Ah, turuncu alevin güzelliğini bir görsen.
Hayır, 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 yapma, yapma. Jesse, Jesse lütfen. Ben ölüyorum. Kanser nüksetti. Ailemden başka kimseye zarar vermiş olmuyorsun. Anladın mı? Bak ben, ben o parayı harcamayacağım zaten. O para kendim için değil. Harcayabilecek kadar ömrüm yok. O para çocuklarıma ait.
Ah, çocuklardan mı söz edeceğiz? Bu konuya girmek istediğine emin misin?
Brock konusunda çok üzgünüm Jesse.
Hayır, değilsin.
İnan.
Değilsin ama pişman olacaksın.
Evet, Brock konusunda çok üzgünüm. Ama yaşıyor, öyle değil mi? Durumu iyi. Tıpkı planladığım gibi. Ne kadar vereceğimi düşünmedin mi sanıyorsun? Ölçüsünü hesaplamadığımı mı? Yapma, beni hala tanıyamadın mı?
Senin yalancı bir şeytan olduğunu biliyorum. Bu konuda seni iyi tanıdım. İnsanları yönetirsin. Kafalarını karıştırırsın.
Kafanı kullan. Anlamıyor musun? Gus'ı öldürebilmek için yanımda olman gerekiyordu. Ben, ben o uyuşturucu satıcılarını ezdim. Emilio ve Crazy sekizi öldürdüm. Neden peki, neden? Kendim olduğu kadar senin hayatını da kurtarmaya çalıştığım için. Ama, ama sen bunu anlamayacak kadar aptalsın. Jesse. Jesse. Jesse, konuş benimle. Jesse. Jesse, telefonu kapatmadım. Jesse. Jesse. Jesse, ben geldim. Neredesin?
Orospu çocuğu. Hayır, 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 hayır.